Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir sorun oldu şey. Benim iken şunu at, şunu at ben. Benim iken şey 10 dakika falan olmuş, o sorun çıktı. Pişmiş oldum. Şu bitsin bir somon babamız var. Şuradan hemen al şunu. Hop. Neyse. Dur bunlar neydi? Kesildim. Normalmiş. Neyse bunları hemen şey. Ben biraz daha odun keseyim. Arkadaşlar birazdan da Hunger Games videosu çekerim. Kumların arasına bir tane koydum işte. Hem elma da düşürebiliriz. Elmamı yemeyeceğim. Neden? Evet, chest'imde. At bulmayı düşünüyorum. Yani at yapabilirsek. Güzel ya, işe yarıyor burası. Zaten yaraması için yaptık. Ve elma mı değilmiş. Bu ben açalım. Güzel. Videoda birazdan bu elma. Güzel. Ama zombi ses. Neyse arkadaşlar, artık videolar 10 dakika olacak. Şimdi karar verdim. Ama bu 31 olmuş, bu olmaz. Kabul etmiyorum.
Ve şimdi bura böyle, bura böyle, bura böyle, burada böyle. Buradan çıkacağız kapı. İnşallah facecam güzel olmuştur. Ne diyeyim. Arkadaşlar daha düzgün bir madenimiz yok. Bunun sebebi. Bu arkadaşlar survival. Nasıl bir survival? Böyle zevk için. Zevk için. Zevkli olacak. O yüzden öyle rehber kurallarına falan uymamız gerek. Ne yapsam ya? Hop bitti. Bence güzel oldu ya. 3 kat cam yapacağım. Vazgeçtim. Yoksa 2 tahta üst üste kötü gözüküyor. Arkadaşlar hangi texture pack kullanıyorsunuz derseniz belli oluyor Barış Ön'den texture pack'i. Beyler çaktırmayın da ben kapı yapmayı unuttum. Nereye olsun kapı? Bence camlar boşa gidecek ama burası iyi olur. Ana! Abi ben işte sevmiyorum böyle ağaçları ya. Bitmiyor sonra. 2, 3. Arkadaşlar ben kapılık yer yapıp ben videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buldum yeri. Ama maalesef iki tane camımıza BB değil. İki camlar falan. Cobblestone varmış orada. Yani cobblestone. Dur. Ne oldu? Ne oldu ki? Yukarı falan. Tamam.
Tamam. Biz camlar yapmaya devam ediyoruz. Cobblestone birazcık az mı? Texture pack'te de camlar bir değişik. Tam belli olmuyor. Ve bir tanesi daha. Ama olmaz ki ya. Ben gideyim şu demirlere bakalım. 24 demir güzel. Hemen kendimize bir zırh setinde önce gidelim ve evimizi bitirelim. Arkadaşlar LOL videosu gelmeyebilir. Abi videoda biter biraz. Videoyu bitireceğim. Arkadaşlar benim şeyimi görmek ister misin? Videolar 10 dakika olacak ama daha seri video gelecek. Oh lan bitiyor. Aa bitti. Oh be GG. Sonunda. Aa bunlar bize lazım olacak. 32 tane de alalım. Şunun içine atalım. Tam 64'lük oldu. 33. Gidelim. Ama önce bir yemek. Dur benim bu buğdayım vardı. Buğdayım. 6. Güzel. 8 oldu. Hemen bir ekmek, 2 ekmek yapalım. Çünkü 3 ekmek yetmiyor. Tane daha olsa yetecek. Hemen bir ben kendime bir zırh seti düzeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen kolay. Şöyle de tüm zırh setim hazır. Dön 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 dön. Hemen kendime de bir iron'dan eşyalar yapalım.
Bir kazma bir kılıç. Ulan ağaç. Niye vurdun ya? Ben de gideyim şu ağacı kesmeye uğraşayım. Kesmeye uğraşayım. Arkadaşlar video şey olabilir. Kendiliğinden kesilebilir. Bunun için özürlerimi dilerim.